Hepinize merhaba Slingshot. Bugün sizlerle birlikte Slingshot oynuyoruz. Bugün Slingshot'ta yepyeni şeyler yapacağız arkadaşlar. Slingshot. Yeni Slingshot beni durdurdu. Artık yapacak bir şey yok Slingshot. 2 dakikada durduruyor beni Slingshot. O yüzden arkadaşlar videoyu hızlı bitireceğim. Çok hızlı ama çok hızlı. Şimdi bu durdurdu beni Slingshot. Ama ne yapacağız Slingshot? Slingshot beni durdurdu dene Slingshot. Slingshot oynuyoruz arkadaşlar dene. Slingshot. Kaldığımız yerden Slingshot'tan devam ediyoruz. Bugün arada ağladım Slingshot. Çünkü Slingshot daldı. Hep Slingshot geliyor. Ve artık video yapmayacağım. Çünkü yapmak istemiyorum. Daha da Slingshot. Arada Slingshot. Şimdi arada burada zombiler var. Falan var. Slingshot. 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 Yani Cadılar Bayramı dalmış arada Slingshot. Oyuna da. Her oyuna Cadılar Bayramı geliyor. Ne yapacağız? Neyse. Oyun hep kısa sürüyor ama Slingshot. Çünkü Slingshot yapıyor. Oyun başladıktan sonra Slingshot geliyor direkt. O yüzden arada Slingshot. Oyun başlar başlamaz videoyu bitireceğim Slingshot. Şerif'in tabancasını öldürdüler. Slingshot. Burada da Monica var. Slingshot falan var. Slingshot. Oyunu oynuyorlar ve Slingshot oynuyoruz. Arada Slingshot bizi durdurdu. Slingshot her zaman gibi Slingshot bizi durdurdu. Arada yeni hale diyebilirsiniz arada Slingshot. O yüzden Slingshot'ı kafasına vurmak isteyenler abone olsun Slingshot. Hadi başlayalım. Hadi. Oyun bitti mi? Bitti. Oha. Slingshot. Oyunu bozdum oğlum. Neyse Slingshot. Şimdi Slingshot aldı arkadaşlar. Abi Slingshot demem lazım. Şimdi oyun başlar başlamaz bitireceğim videoyu. Oyun başlar başlamaz Slingshot. Slingshot beni durdurdu. Bir şey olmaz. Arada. Sonra Slingshot beni durdurdu diye. Arada Slingshot. İnanın bak, inanın. Slingshot. Slingshot. Burayı seçeceğim. Slingshot. En iyi yer çünkü burası. Evet, burası arada en iyi yer. Laf atana kötü diyelim. Evet. Laf atmayın Slingshot. Şimdi Slingshot diyeceğiz arada, izleyin. Ve Slingshot beni durdurdu diyeceğim. Slingshot beni durdurdu. Aa! Arada en beklediğim şey bu arada Slingshot. Bunda da Slingshot değerse kötü olur. Arada basıyoruz. Evet, bazı kişiler murder oluyor ve zombi oluyor. Slingshot. Oldular. Şimdi şerifleri öldürmemiz lazım. Şerifler nerede Slingshot? Zombiyim şu anda. Hadi zombi olarak Slingshot'ları öldüreceğiz. Değil Slingshot'lar. Nerede? Neredeler? Slingshot. Oradalar. Bak geldim. Geldim Slingshot. Şimdi bir daha bitsem Slingshot. Bittim Slingshot. Ondan ne yaptım? Bak bu da deliyor işte Slingshot. Ya da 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 da. Aa, öldürdük. Öldürdük. Slingshot. Aa, yeni doğdu, tamam. Slingshot iyi.
Orada bir kişi daha da var. İnşallah. Ona ya tandemizden yaptık. Tamam inşallah. Şimdi neredeler? Oğlum tamam. Zombi. Bak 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 bak. Saçıyor arkadaşlar. Bıçak fırlatma yok inşallah. Ne yapacağım? Dur. Tam onu. Tam onu. Allah! Allah öldürdük. İnşallah. Ne yapar? Vildansın artık. Üzgünüm. Ağlama cücü. Neyse. İnşaat. Arada inşaat. Hadi. En beklediğim şey bu arada inşaat. Bu en sevdiğim şey inşaat. Bıçak fırlatma yok. Ne yapacağım? İnşaat. Bunlar tepeye çıkıp hile yapıyorlar. Resmen inşaat. Baba deliyorum. İnşaat. Selam. Baba. Baba baba orada orada. Yaramaz mısın oğlum? İnşaat. Yaramazlık yapıyor. Öldü. İnşaat. Vuracaklar çünkü. Vurdu. İnşaat. Vurmadı. Aa, tandemizden yaptı. İnşaat. İyi tandemizden yaptı. Daha inşaat. Oğlum hayalet ve herkesin üstüne hayalet var cidden. İnşaat. Zorlusu alın bundan. Neyse. Hadi. Şeyle beklemem lazım kişileri. Daha çok masum kişiler var. İnşaat. Yani şerifler. Şerifler bizi vurmaya çalışıyor. İnşaat. Oyuna böyle bir şey dermiş. İnşaat. Siz bilmiyor muydunuz inşaat? Bilmiyorsunuz inşaat. Çüş. Neyse. Hadi. Bakayım inşaat. Ama artık tanrıdan yaptım. Bir kişi bile tanımadım. Neyse inşaat. Bir kişi diyorum, bir kişi. İnşaat. Burada zombi inşaat. Oğlum hayır. Aa, var var var. İnşaat. Birisi vuruyor. İnşaat. Aa, zombiler ele geçirdi şey diyor inşaat. Yani biz kazandık, tamam. Rem rem rem. Rem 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 rem. İnşaat. Zombiler ele geçirdi şehri arkadaşlar. Yani biz kazandık inşaat. Zombi takımı kazandı. Yalan oldu şerif takımı. İnşaat. Böyle diyeyim, takım takım. Arada inşaat bizi durdursa zaten takım takım oynadık diyelim. Herkese takım oldum diyelim. Şerifleri takım olarak öldürdüm dedim. Neyse inşaat. Bunlar orayı seçsin. Biz yeni bağını seçeceğim ama. İnşaat. Abi niye herkes orayı seçiyor, Allah Allah. Ya burası daha iyiydi. Survivor oluyoruz. Murder oluyoruz burada. Öyle mi? Zombi oldu inşaat. Çünkü arada zombi olan kişiler şerifleri öldürmesi dedi. Şerifler de vur.